Hastanın durumu biraz özel. Personel dışında izin yok.
Bekliyorum.
Aa Azize, hoş geldin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz patronçam. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım ikinize.
Sonra işimiz var, arkada olacağım ben.
Peki, buyursunlar.
Anlat bakalım ne var ne yok.
Zorba zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masaj için.
Bir şey çıkmış mı?
Telefonunu kopyalamışlar.
Girişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey.
Hayır efendim.
Babamın mı o?
Hı hı.
Babam mı yapmış bunları?
Hı hı.
Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bu yayılırsa itibarı biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar.
Seni öldürmek de dahil.
Uğruna adam öldürmeyeceği sır Barbaros Karakaya'yı durdurmaz ki.
Dede? Ne işin var burada?
Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim?
Ha, hoş geldiniz.
Hocan mı? Hoca hanım. Nasıl bizimki? İyi mi?
Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi.
Dede senin bu Azize ile ne işin var?
Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe.
Tamam, arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim.
Tamam, git ver. Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim.
Azize. Ya öldüm meraktan. İyi misin? Değilsin tabii. O acayip tiplerin arasında. Zorla mı tutuyorlar seni?
Yo.
Kartal mıdır nedir, iyileşmedi mi hala?
Neden? Biri sana bir şey mi dedi?
Yok. Zor görüştürdüler ya bizi ondan.
Neşe, benim acelem var. Gitmem lazım.
Azize! Azize! Ya ne zaman döneceksin? İznin bitti bitecek.
Belki dönmem.
O Alpanlar yüzünden mi? Ya konuşsana komiserle. Sen nereden tanıyordun Okan komiseri?
Eskiden.
Ha. Şu boksör çocuğu da o getirmişti ya. Acaba dedim oradan mı?
Alo Yaman. Boksörü bulduk Azize'nin hastanesinde.
Sormuştun abi, bilmiyorum demişti.
Ya yalan söylüyor ya da boksörü gizleyenler ondan da gizledi. Göreceğiz. Siz hala oradasınız, çıkmadınız değil mi?
Yok, buradayız abi.
Gelmek üzereyiz.
Tamam, ben sizi karşılarım.
Yok yok, gerek yok. Azize'nin başından ayrılma sen. Biz önce biriyle görüşeceğiz.
Tamam abi.
Kuzey'e yetenekli olmadığını söyleyeceksin hoca hanım. Onun umudunu kıracaksın.
Ama bu Kuzey'e haksızlık.
Bak, burada bir ton yanıcı madde var. Tiner, miner. Allah muhafaza bir gün dışarıdayken sen sergide veyahut kırtasiyede bir telefon geliverir ve buranın yanıp kül olduğunu öğrenirsin. Yetenek nadir görülen bir şeydir ama bir öğrenci için geri kalan onlarca öğrencinin diri diri yanmasına değer mi? Bence değmez.
Korkmayın hoca hanım. Öyle bir şey olmayacak.
Nihal Hocam, bize biraz müsaade edebilir misiniz?
Tabii.
Etrafımı dişi aslanlar sardı Adem. Çiftemi getir, çok korkuyorum.
Barbaros Bey, burada ilginizi çekecek bir şey var.
Tutamadım elini. Daha vakti vardı. Daha çok vakti var. Geç kaldım ben. Geç kaldım.
Azize. Hadi gidelim buradan. Bak herkes peşinde. Sana söz veriyorum, herkesten, her şeyden kurtaracağım seni. Ha? Hadi gel. Hadi gel, elini yüzünü yıkayalım hadi.
Geldiniz mi? Ben aslında emin değilim. Çok bir şey bilmiyorum.
Tırstı.
Uzayacak.
Bak bu adam.
Ayrılalım.
Hadi.
Hadi yüzünü yıka. Tamam. Tamam bitti. Bitti Azize, tamam.
Gitti. Okan kardeşim gitti. Tek başına. Ben göremedim. Daha çok küçüktü. Çok küçüktü.
Tamam. Tamam hadi gel. Hadi gidelim. Hadi Azize. Hadi.
Nereye ha? Konuş. Boksörle ilgili bildiklerini anlat.
Abi bırak beni. Bırak beni ne olur gideyim.
Konuş. Korkuyorsan koruruz seni.
Abi bir şey bilmiyorum. Gerçekten bir şey bilmiyorum.
Kardeş, yanlış insanlardan korkuyorsun. Korkma. Seni ben himaye ederim. Anlat bildiklerini.
Abi, polis muhbiriydi o çocuk.
İsim ver isim. Kimin muhbiri?
Okan. Okan komiserdi. O getirmişti çocuğu.
Tamam aslanım, çok sağ ol. Sen şimdi git, ortalıklarda fazla görünme ama tamam mı? Aratacağım seni. Hadi. Ne yani? Bunca mesele arasından ta o komiser mevzusuna mı oldu bütün bu işler?
Anlayacağız abi. Anlayacağız.
Azize, nereye gidiyorsun? Çıkış bu taraftan.
Morga gideceğim. Göreceğim onu.
Hangi kattaymış?
Koridorun sonunda.
Bak peşimizde bir dünya adam var. Niye anlamıyorsun?
Bırakamam Okan. Görmem lazım Yiğit'i.
Kartal burada. Hadi.
Olmaz. Olmaz Okan, Yiğit'i görmem lazım.
Azize, olacak diyorum sana hadi. Yürü benimle.
Hemşire hanım.
Kartal Bey, kontrole mi geldiniz? Yalnız burası yoğun bakım.
Biliyorum. Genç bir hastaya bakmaya gelmiştim. Boksörmüş.
Maalesef birkaç saat önce kaybettik. Tanıyor muydunuz?
Tanımaya gelmiştim.
Anlamadım.
Azize hemşire mi ilgileniyordu onunla? Bu yüzden mi geldi bugün buraya?
Ee, yok, ben ilgileniyordum. Azize'yi görmedim. Yani geldiyse de Murat için gelmiştir. İlik nakli vardı da bugün.
Sağ ol.
Hayatta tesadüf diye bir şey var mıdır Kartal?
Azize'ye bir sorayım şimdi abi. Var mıymış yok muymuş anlarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.